Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Samsun İlkadım ilçesi Kalkanca bölgesindeki 2 adet dairemizin tanıtımını gerçekleştirmek için buradayız. Dairelerimiz alıcılar tarafından ciddi rağbet görmektedir. Dairelerimiz lokasyon olarak, konum olarak ciddi avantaj sağlamaktadır. Gelin dairemizi şimdi beraber inceleyelim. Dairelerimiz 2+1'dir. Net kullanım alanı 72 metrekareden oluşmaktadır. Sıfırdır dairelerimiz. İşçilik anlamında kullanılan malzeme anlamında ciddi anlamda önem gösterilmiş ve özel bir dairedir. Dairelerimizin tanıtım videolarını seyrettiniz. Bu dairelerle alakalı daha detaylı bilgi ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.